Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Üç Kız Kardeş dizisinin yeni bölümünden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. Oyuncularımız birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Üç Kız Kardeş oyuncularına dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ayrıca kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.